Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir mercimek çorbası yapacağım. Çok lezzetli oluyor. Yapımı da basit. Burada orta boy bir kuru soğanımız var. Bunu doğradım. Bir su bardağı kırmızı mercimeğim var. Bir çay bardağından daha az bir sıvı yağım var. Önce bu malzemeler bize gerek. Daha sonra unumuz olacak, salçamız, tekrar zeytinyağımız olacak. Şimdi yapımına başlıyorum. Ocağımı yaktım. Önce yağını ilave ediyorum. Yağımız biraz ısınınca soğanı ilave edeceğim. Yağımız ısındı. Şimdi soğanı ilave ediyorum. Bunu biraz kavuracağım. Daha sonra yıkadığım mercimeği üzerine ilave edeceğim. Soğan hafif bir kavruldu. Şimdi yıkadığım mercimeği ilave ediyorum. Bir su bardağı mercimek. Hafif biraz kavuracağım. Suyunu ilave edeceğim. Çok lezzetli oluyor kavrulursa. Suyunu ilave ediyorum burada. 1 litre kadar su var. Şimdi bu su fazla değil ama biraz da özleşsin. Tekrar su ilave edeceğim. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Çorbam pişmeye başladı. Şimdi tuz ilave edeceğim. Tuzu da ilave edelim. Tuzuyla birlikte pişsin. Mercimekler açılmaya başlamış. 1,5 çay kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Mercimek pişti. Şimdi parçalayıcıdan geçiriyorum. Üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Tekrar tencereyi ocağın üzerine alacağım. Çorbanın kıvamı biraz katı olmuştu. Bir su bardağı kadar su ilave ettim. Yani 200 mililitre bir su ilave ettim. Kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi bir iki tık tıklayınca hemen yağını, sosunu hazırlayacağım.
2 yemek kaşığı zeytinyağı, 50 gram kadar da tereyağı ilave ettim. Hafif bir kızınca un ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Daha sonra salçasını, kırmızı toz biberini ilave edeceğim. Ununu ilave ediyorum. Kavuracağım. Şöyle kokusu çıkana kadar. Daha sonra salçasını, kırmızı toz biberini ilave edeceğim. Tuzu tam denk geldi. 1,5 çay kaşığı kaya tuzu ilave etmiştim. Şimdi bunun kavrulmasını bekliyorum. Unum kavruldu. Şimdi biraz da salçayla kavrulacak. Bir yemek kaşığı dolu dolu değil domates salçası. Bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber. Bunları şöyle kokusu çıkana kadar kavuralım. Harika bir sos oluyor. Mercimek çorbasına çok yakışıyor. Kış günleri, Ramazan'da, iftarda gayet güzel oluyor. Çorbasız sofra olmuyor. Şimdi sosumu ilave ediyorum. Böyle kaynamaya başlayınca 2-3 dakika kaynatacağım. Daha sonra ocağımı kapatacağım. Çorbam pişti, harika görünüyor. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Çorbam pişti. Kaseye aldım. Harika görünüyor. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hayır, hoşça kalın, hayırlı günler.